Herkese merhaba, ben Sümeyra Teymur. Arkadaşlar, satın alma davranışlarımızın arkasında çok farklı dürtüler var. Yani bütün satın almalarımızı çok bilinçli şekilde ya da ihtiyaca yönelik yapmıyoruz. Bu dürtülerden bir tanesinin adı Diderot etkisi. Bunu daha önce hissettiğinize ya da yaşadığınıza eminim ama adını ilk kez duyuyor olabilirsiniz. Diderot etkisi basitçe satın aldığımız bir şeyin bizi daha fazla şey satın almaya itmesi demek. Yani şöyle, mesela salonda diyelim koltuğunuz çok eskidi ve artık yeterince konforlu değil. Koltuğunuzu değiştirmeye karar verdiniz. Gittiniz yepyeni, işte süper, modern, çok rahat yeni bir koltuk aldınız. Şimdi bu koltuk sizi mutlu etmesi lazım ve bir ihtiyacınızı gidermesi lazım. Çok güzel. Koltuk salona geldi, yerleştirdiniz ve bir anda bakıyorsunuz ki berjerler yeni koltukla hiç uymadı. Yani tarzları uymayabilir, renkleri uymayabilir, her neyse. Bir anda berjerler gözünüze eski ve demode gelmeye başlıyor. Ve aslında ilk önce hani berjerleri değiştirme gibi bir fikriniz yokken berjerleri de değiştiriyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz ki ya bu halı da bu yeni koltuklara ve berjerlere hiç uymadı. Ne yapacağım? Mecburen halıyı da değiştireceğim. Sonra perdeler, sonra belki televizyon ünitesi. Böyle böyle zincir şeklinde aslında salondaki bütün eşyaları değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. İşte domino etkisi yaratan bu dürtüye Diderot etkisi denir. Diderot etkisini ilk olarak 1700'lü yıllarda Fransız filozof Denis Diderot, Eski sabahlığımdan ayrıldığım için pişmanlıklar başlıklı denemesinde dile getirmiş. Bunun literatüre girmesi ise 1988 yılında antropolog Grant McCaracken tarafından yapılıyor. Zaten bu dürtüye de Denis Diderot'un soyadı veriliyor. Denemesinin başlığı çok tatlı. Diyor ki eski sabahlığımdan ayrıldığım için pişmanlıklar. Şimdi Denis Diderot zamanında yaşayan filozof, bilge bir adam. Ama fakir. Bir hikayeye göre arkadaşı buna yeni bir sabahlık hediye ediyor. Diğer bir hikayeye göre ise Rus çarı ona yüklü miktarda para veriyor. Adam işte bunun bir kısmıyla kızın düğününü yapıyor, bir kısmıyla da kendine yeni bir sabahlık alıyor. Neyse en nihayetinde adam yeni bir sabahlık ediniyor diyelim. Şimdi adam yeni sabahlığından memnun. Kırmızı böyle çok kaliteli bir sabahlık. Sabahlığını giymiş, salona gidecek, belki bir kahve içecek, belki bir şeyler okuyacak, belki bir şey yazacak. Salona giriyor ve bir anda bakıyor ki ya eski hasır sandalyesi çok eski ve demode. Yani şimdi yeni sabahlığıyla uyum içerisinde değil. Bu durum onu rahatsız ediyor ve eski hasır sandalyesini atıp yerine yepyeni böyle fas derisinden süper kaliteli bir sandalye alıyor. Sonra yazı masasını değiştiriyor, sonra dolabı değiştiriyor, sonra halıyı, perdeyi, her neyse. Adam kendine geldiğinde bir bakıyor ki iflasın eşiğine gelmiş. Sonra bunu işte eski sabahlığımdan ayrıldığım için pişmanlıklar isimli denemesinde anlatıyor kendi hikayesini. En sonunda da diyor ki eski sabahlığımın mutlak efendisiydim, yeni sabahlığımın kölesi oldum.
Bu gerçekten Diderot etkisini anlatan çok tatlı bir cümle. Şimdi Diderot etkisini pazarlamacılar bize daha fazla ürün satmak için çok güzel kullanıyorlar. Özellikle Apple bu etkiyi Apple ekosistemi sayesinde çok müthiş bir şekilde kullanıyor. Apple ekosistemini daha önceki videolarımdan bir tanesinde anlatmıştım. Onun linkine buralardan bir yerden ulaşabilirsiniz. Aşağıdaki açıklama bölümüne de yine videonun linkini koyacağım. Bu nasıl oluyor? Mesela diyelim bir Android kullanıcısı diyelim telefonu değiştirmeye karar verdi. Çünkü eski telefonu eskimiş. Şimdi de diyor ki bir iPhone deneyeyim. Çünkü iPhone'ları herkes çok övüyor. İşte kameraları çok iyi, ne bileyim çok iyi performans gösteriyorlar falan. Gidiyor kendine yeni bir iPhone 13 Pro Max süper son model bir iPhone alıyor. Yeni telefonu çok güzel. Kamerası süper. Bütün app'leri çok güzel kullanıyor. Yeni telefonundan memnun. Ama bir bakıyor ki bilgisayarım Windows kaldı. Şimdi bilgisayarımla telefonum arasında bir senkronizasyon yapamıyorum. Fotoğrafları senkronize edemiyorum. Ne bileyim kişileri senkronize edemiyorum. Veya telefonumdan bir şey kopyalayıp bilgisayarıma yapıştıramıyorum. Yani aslında telefonumun böyle güzel özellikleri var ama bilgisayarım Apple olmadığı için bunları kullanamıyorum. Bu durumda ne yapıyor? İşte gidiyor bilgisayarını değiştirip yeni bir MacBook alıyor. Sonra akıllı saati diyelim Garmin. Garmin'le evet iPhone'da yani senkronize çalışır ama bir Apple Watch performansı göstermez. O zaman ne yapıyor? Bu sefer saatini de değiştiriyor, Apple Watch alıyor. Sonra eski kullandığı bataryalarda, ne bileyim adaptörlerde, kablolarda yeni cihazlarına uymayacak. Dolayısıyla bunları da değiştirmesi lazım. Bir anda ne yapıyor? Bu yeni bir iPhone almakla ya da yeni bir telefon almakla başlayan süreç aslında bütün cihazların değiştirilmesiyle sonuçlanmış oluyor. Diderot etkisini bilmek ya da bunun farkında olmak satın alma davranışlarımızı daha bilinçli hale getirir. Bir dahaki sefere yeni bir şey alacağınız zaman bu yeni alacağınız eşya başka satın almalara da sebep olacak mı diye bir düşünmenizi öneririm. Diderot etkisiyle ilgili bir anınız varsa yorumlarda mutlaka benimle paylaşın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.